Arkadaşlar şimdi Melodikada daha dün annemizin çalacağız. Ben ilk notaları göstereceğim size. Ondan sonra da kendim çalacağım. Ben de söyleyeyim. Do, do, sol, la, la, sol, fa, fa, mi, mi, ye, ye, do, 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 sol, sol, la, la, sol, fa, fa, mi, mi, ye, ye, do, sol, sol, fa, fa, mi, mi, ye, sol, sol, fa, fa, mi, mi, ye, do, do, sol, la, la, sol, fa, fa, mi, mi, ye, ye, do, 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 sol, la, la, sol, fa, fa, mi, mi, ye, ye, do. Arkadaşlar ben bunu okulda öğrendim. Ama belki yanlış olabilir, söyleyeyim. Arkadaşlar sizi kapatmak zorundayım şimdilik. Yani siyah olacak ekran, ben çalacağım. Arkadaşlar çalmaya başlıyorum. Arkadaşlar ben çaldım. Kısa ama kağıt küçük olduğu için uzun gibi gözüküyor. Ama çok kısa. Yani çok da kolay ezberleniyor söyleyeyim. Bye.